OyunGecidi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere hani PES dedim ya, en azından Minecraft videosunu izleyenler biliyordur. PES'im hata veriyordu. Şimdi size o hatayı göstereceğim. Hani belki bilenler vardır. Şöyle PES'in olduğu yere girelim. Program Files, Konami. Burada rld.dll dosyası normalde olmayacak girdiğinizde. O yüzden açınca da işte rld.dll library falan diyecek. Bu hatayı düzeltmek için ilk önce antivirüs programımızı kapatıp tekrar bu dosyayı işte buraya atmamız gerek. Eğer yine olmuyorsa büyük ihtimalle Microsoft Essentials kullanıyorsunuzdur. Yani şu programı, şu siktiğim orospu çocuğu programını kullanıyorsunuzdur. Beyler, bu programa sövmek serbest çünkü bu program yüzünden 2 haftadır PES videosu gelmiyor. Açıldı gördüğünüz gibi. Bu ibne program kapalıyken bile, yani az önce kapalıydı, görev yöneticisinden kapatmıştım. Kapalıyken bile virüs korumasına devam ediyormuş ne sikimse. Şöyle yapıyorsunuz işte. Dışlanan ve dışlanan dosyalar ve konumlar geliyor diyorsunuz. Göz at diyorsunuz. Bunu hep şeyde yapabilirsiniz beyler. Silinmesini, virüs taramasından geçmesini istemediğiniz dosyalarda uygulayabilirsiniz. Yerel disk C diyorsunuz. Program Files diyorsunuz. Konami diyorsunuz. İşte buradan rld.dll'i seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ekle diyorsunuz ve onu virüs olarak algılasa bile karantinaya yollamıyor. Böyle boktan bir şey işte. Şerefsiz ibne program. Ama bir yandan da iyi. Hani kapalı olsa bile koruma yapması. Ama şu anda kötü. Gördüğünüz gibi bütün modlar hazır. V1.1'i de kurdum. Şu an V2.0'ı kuruyorum ve beyler size kötü bir haberim var. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Kaldırırken yedeğini almayı unutmuşum. O yüzden İstanbul Büyükşehir Belediye ile save'imiz gitti. Lanet olsun. Ama bugün akşama bir video çıkartıp hani bugün sırf onunla uğraşacağım. Ve bizim olduğumuz yere kadar getireceğim büyük ihtimalle save'i. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye'de neredeyse oraya kadar getireceğim. Oradan devam edeceğim. Ama sanırım İstanbul Büyükşehir Belediye ile açmayacağım. Avrupa Ligi'nde veya herhangi bir takım, ya Türkiye Ligi'nden olmayacak en azından. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.